Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte KuCoin borsası nasıl kullanılır bundan bahsedeceğim. Başlamadan önce bu ve buna benzer içeriklerden anında haberdar olmak adına kanala abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. KuCoin işlem hacmi bakımından CoinMarketCap'te on üçüncü sırada yer alıyor. Tabii ki bu işlem hacimleri gün geçtikçe değişiyor. KuCoin borsasını uzun zamandır kullanıyorum ve herhangi bir sorun yaşamadım şimdiye kadar. KuCoin borsasının sevdiğim özelliklerinden biri de kendi ağının olması. Ne demek istiyorum? Bu tarz kendi ağı olan projeler çıkarmış olduğu projeler sayesinde, yani kendi ağı üzerinde çıkan projeler sayesinde kendilerini çok daha geliştirebiliyorlar. Ekosistemlerini büyütebiliyorlar. K C S'nin de, yani KuCoin'in de hem kendi coin'i hem de e, ağında bulunan belirli başlı projeler var. Bu KuCoin ağının gelişmesiyle birlikte projeler de gelişecektir ve bu gelişen projeler de tekrardan K C S'ye güç verecektir. Bakın burada KuCoin Tokens yazıyor. Buna bir kez tıklıyorum ve bu alanda fiyat dalgalanmalarını görebiliyoruz. Binance'a rakip olabilecek borsalardan biri olduğunu düşünüyorum, kendi ağının olmasından kaynaklı olarak. Tabii ki bunlar hemen birden olacak diye bir şey yok. Uzun vakitler geçmesi gerekiyor. KuCoin ekibinin de bu anlamda çok çalışması gerekiyor. Fiyat dalgalarına baktığımızda ise on dört dolar civarında bir yükselişi gerçekleşmiş, gerçekleştirmiş. Bitcoin'in düşmesiyle birlikte tabii ki bir düşüş yakalamış. Şöyle bir yıllık bir dataya baktığımızda ise yatırım, yatırım yapılabilir borsa tokenlarından biri olduğunu düşünebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi sene başında bir, bir buçuk dolar hatta elli sentlerden başlayan K C S token bugün baktığımızda on dolar civarında Gezi, geziyor. Yani doğru bir zamanda yatırım yapabilirsek yatırım yapılabilir borsa tokenlarından biri olduğunu, borsa coinlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Dilerseniz ufak bir bilgilendirmeden sonra KuCoin borsasının nasıl kullanılabileceğine bakalım. Öncelikle bu alandan giriş yapmamız gerekiyor. Eğer halihazırda bir KuCoin hesabımız yoksa öncelikle kaydolmamız gerekiyor. Kaydolmak için açıklamaya vereceğim indirimli link sayesinde indirimli bir şekilde KuCoin borsasına kaydolabilirsiniz. Bu sayede yapmış olduğunuz işlemlerde daha az işlem ücreti ödersiniz. Şimdi ben girişimi yapacağım. Evet, şu an KuCoin borsasına giriş yaptım. Eğer giriş yaptıktan sonra İngilizce dili seçiliyse siz de buradan dili Türkçe, para biriminde istediğiniz herhangi bir para birimine çevirebilirsiniz. Öncelikle profile gidip bu aşağıda bulunan K Y C doğrulamasını yaparak, yani kimlik doğrulamasını yaparak hesabınızı güvenli bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Hesap güvenliği paneline tıkladıktan sonra ise burada giriş şifrenizi tekrardan değiştirebilirsiniz. Google doğrulaması, yani Google Authenticator'ı tekrardan buradan değiştirebilirsiniz. Daha sonrasında burada e-mail doğrulamasını gerçekleştirmeniz ve bir ticaret kodu belirlemeniz lazım. Yapmış olduğunuz alım satım işlemlerinde bu ticaret kodunu gireceksiniz. O yüzden bu önemli. Bunu mutlaka etkinleştirin. Bu sayede hesabınızı bir adım daha güvenli bir hale getirmiş olursunuz. Burada bulunan güvenlik işlemlerinin hepsini doğrulayın. Şimdi şuradan varlıklar paneline tıklayıp ana hesap bölümüne tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi herhangi bir coin'im şu an elimde bulunmuyor. Bu alana bir transfer işlemi gerçekleştireceğiz. Bakın yatırma, borç ver, çekme ve transfer panelleri bulunuyor. Bu alandan yatırma paneline tıklıyorum ve buraya U S D T Tether yatıracağım. T R C yirmi hesabına geliyorum. Buradan borsa hesabı, ana hesap ve marjin hesabı diye üç hesap bulunuyor. Buradan ben borsa hesabına yatırabilirim veya ana hesaba yatırabilirim. Öncelikle ana hesaba yatıralım. Daha sonrasında borsa hesabına istersek geçiş yaparız. Bakın bu alanda benim T R C yirmi adresimi verdi ve daha sonrasında şuradan kopyala seçeneğine tıklıyorum. Şu an ben Gate nokta i o borsasını kullanacağım. Siz isterseniz Gate nokta i o borsasını kullanın, isterseniz Binance'ı kullanın. Hangi borsayı kullanıyorsanız kullanın. Hem açıklamada indirimli linki bulunacaktır, hem de yatırma çekme işlemleri hangi borsada olursanız olun aynı olacaktır. Bu alana öncelikle tekrardan wallet bölümüne tıklıyorum. Buradan deposit withdraw seçeneğini seçtim ve elimde U S D T bulunuyor. Çünkü bakın buradan U S D T adresini seçmiştim. Buradan da T R C yirmi adresimi seçtim. Tekrar tekrar kontrol ediyorum. Daha sonrasında bakın burada da Tron T R C yirmi adresinde bulunuyorum. Gate nokta i o'da ücretsiz olduğunu bu alanda görebiliyoruz. Kopyaladığım adresi bu alana yapıştırıyorum. Daha sonrasında yatırmak istediğim minimum elli dolarlık bir transfer işlemi gerçekleştiriliyor ve fee sıfır, yani hiç para ödemiyoruz. Daha sonrasında bu alana fon şifremi giriyorum. Aynı KuCoin'de de buna benzer fon şifresi bulunuyor. Yani ekstradan bir şifre aslında, kafanızı karıştıracak çok bir şey yok. Şimdi fon şifremi gireceğim. S M S kodu ve e-mail'i gireceğim. Google Authenticator gireceğim ve para çekme işlemini tamamlayacağım. Evet, şu an para çekme işlemini tamamladım. Kısaca bir borsanın arayüzüne bakalım. Evet, para çekme işlemini gerçekleştirdim. Birazdan hesabıma para yatacaktır. Küresel açılımda en iyi borsa platformu top birdeymiş. Hesaplanan yatırımcı sayısı ve hesaplanan işlem hacmini bu alanda açık bir şekilde görebiliyoruz. KuCoin'deki güncel haberleri bu alandan görebiliriz. Burada ise çeşitli coinler gözüküyor. Bakın Bitcoin, Ethereum, Litecoin, X R P, K C S coinler bu alanda gözüküyor. Daha sonrasında hem iOS'ta hem de Android'de KuCoin'in uygulamalarını bulunduğundan bahsediyor. yedi yirmi dört aktif müşteri hizmetleri, KuCoin topluluk, KuCoin haber gibi bu alanda her türlü bilgiye ulaşabiliyoruz. Bu panelden ise KuCoin borsasının topluluk hesaplarına, topluluklarına ulaşabilirsiniz. Bakın Instagram, LinkedIn, CoinMarketCap, CoinGecko gibi gibi KuCoin'in sosyal medya hesaplarına ulaşmanız mümkün. Buradan piyasalara gidebiliriz. Kripto para al, kredi banka kartıyla, banka transferi ve yirmiden fazla seçenek, hızlı al, çeşitli seçenekleri bulunuyor. Bakın spot ticareti, margin ticareti, futures işlemlerini yine KuCoin'de gerçekleştirebiliyorsunuz. Kripto borç verme, Pool X Earn, K C S bonus ve referans panelleri bulunuyor. K C S bonusu anlatmak lazım. K C S bonusu anlatmak bizim için önemli. Ee, neden hem B N B gibi olabileceğinden bahsedeyim. Bakın bu alanda bu K C S bonusu ne demek? Elinizde belirli miktar K C S tutarsanız bu K C S'lerden indirim alabilirsiniz. K C S de KuCoin borsasının coin'i. Bu şekilde eğer e, KuCoin borsasını daha sık kullanmak istiyorsanız elinizde K C S tutmak sizin avantajınıza olacaktır. Nasıl ki Binance'da B N B ile alım satım yaptığımızda daha az komisyon ücreti ödüyoruz, hatta hiç ödemiyoruz. Aynı şeyler, aynı şey Coin borsası için de geçerli. Bu alanda sadece yapmanız gereken K C S token'ı tutmak. Şimdi hesabıma para geçmiş mi hemen onu bir kontrol edeceğim. Bu alandan varlıklar ana hesap bölümüne tıklıyorum. Bakın hesabıma para geçmiş. Şimdi ana hesap bölümünde bulunan paramı transfer edip borsa hesabına aktaracağım. Bakın ana hesaptan borsa hesabına transfer edeceğim. Elimde bulunan mevcut elli dolarlık parayı transfer ediyorum ve onaylıyorum. Şimdi bu sayede borsada işlem yapabileceğim. Eğer sadece ana hesabınızda para olursa e, alım satım işlemi gerçekleştiremezsiniz. Şimdi bu alandan spot ticaretine geçiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi borsa hesabımda şu an elli dolarlık bir U S D T bulunuyor. Bu U S D T ile alım yapacağız. Şu üst tarafta B T C paritesi var görmüş olduğunuz gibi. B T C'ye tıklıyorum. Buradan favoriler, favori coinlerimi görebiliyorum. Herhangi bir coin'i favoriye almak için bu yanında bulunan, e, yıldız işaretine tıklayıp çektiğimizde favorilere eklemiş oluyoruz. Örnek veriyorum, şu U S D paneline tıklıyorum ve Solana'yı favorilere eklemek istediğimde görmüş olduğunuz gibi şöyle üzerine bir kez tıkladığımda bunu favorilere eklemiş oluyorum. Daha sonrasında favoriler paneline geldiğimde görmüş olduğunuz gibi f-, f-, sol buraya eklendi. Burada B T C cinsinden, K C S, K C S cinsinden alt coinleri, DeFi'leri, N F T'leri, Metaverse coinleri, Polkadot ekosistemini görebiliyorsunuz. Bu-, Buradan Ethereum'u, Bitcoin'i tekrardan değiştirmeniz mümkün. Şimdi biz U S D bölümüne gelelim. Buradan örnek veriyorum, Algo alalım. Biz şöyle Algo yazalım buraya. Bu alana Algo yazarak da alım işlemi gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz Algo'yu U S D T ile, K C S ile, Bitcoin ile, Ethereum ile alım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi Algo'yu seçtim ben ve karşıma sekiz saatlik grafik çıktı. Buradan saatlik, günlük, on iki saatlik, dört saatlik, iki saatlik, bir saatlik, on beş dakikalık grafiklere bakmanız mümkün. Bu alanda ise grafiğinizi çizerken teknik analizde kullanabileceğiniz araçları, e, bulabiliyorsunuz. Şimdi şu alanda bulunan ikona bir kez tıkladığımda buraya kullanmak istediğiniz araçları yazabilirsiniz. Mesela M A C D, M A C D'yi bu alana yazıp bulabilmeniz mümkün. E, isterseniz bunu bu şekilde favorilere ekleyip favori, favori paneline gelip daha kolay bulmanız da mümkün aynı zamanda. Bu şekilde arayüzü anlattığımıza göre şu bölüme gelelim. Burada emir defterini görüyoruz. Şu alanda bulunan fiyat algoyu almak isteyenlerin vermiş olduğu teklif. Üst tarafta bulunanlar ise algoyu satmak için verilen teklifler. Alıcı ve satıcı ortada buluştuğunda fiyat belirleniyor. Bu alanda ise son fiyat diyebiliriz. Almak istediğimiz algoyu hemen şöyle şuraya tıkladım. Satmak isteyen ilk kişiden Daha sonrasında paramın yüzde yirmi beşi ile algo almak istediğimi söylüyorum. Algo al seçeneğine tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi emir başarıyla girdiniz diyor. Stop emirleri burada, emir geçmişini burada, al sat geçmişini ise burada görebiliyoruz. Bakın Algo U S D e, limit emir al bir nokta seksen üç on birden altı dolarlık alış emri alış gerçekleştirdik. Şurada açık emirler, direkt fiyatı, mesela Algo'nun fiyatı şu an bir seksen. Şuraya tıklıyorum. Algo'nun fiyatı diyorum bir buçuk dolara gelirse ben paramın yüzde yüzüyle Algo alırım diyorum. Örnek veriyorum. Şurada da ne kadarlık Algo aldığımı görebiliyorum. Burada miktarını, burada dolar cinsinden fiyatını görüyorum. Algo al dedim mesela bir buçuk dolara gelirse. Şimdi emri başarıyla girdiniz dedi ve bakın bu alana emir geldi. Yani Algo'nun fiyatı bir buçuk dolar olursa Algo alacağım. Şimdi bunu iptal etmek için ise şuradaki iptal tuşuna basarak bu işlemi iptal edebilirim. Bu alanda market emir var bakın. Market emir, e, şu işe yarar. Örnek veriyorum, bir haber gelir. Hatta Dogecoin diyelim, en çok örnek verebileceğimiz coinlerden biri. Aniden Dogecoin ile ilgili Elon Musk bir tweet atmıştır. Sizin elinizde dolar vardır. Hemen Doge paritesini buraya yazarsınız. Doge yazarsınız. Daha sonrasında hemen market emden alırsınız. Market emirden alırsınız. Fiyata bakmaksızın hemen alış emrini, hemen alışı gerçekleştirmenize yarar. Burada ise stop limit emri var. Bu stop limitle de zararı durdurabilirsiniz. Algo'nun fiyatını ben kaçtan aldım? bir seksenden aldım. Örnek veriyorum. Algo fiyatı bir yetmişe düşerse, bir nokta yetmişe düşerse bir nokta altmışta stop ol. yüzde yüz seçiyorum ve satış diyorum. Şimdi burayı tekrar anlatacağım. Bakın emri başarıyla geldi. Stop emirlere gelecek bu sefer. Şimdi bu ne demek? Ben buraya ne yazmıştım? bir nokta yetmiş yazmıştım. Pardon, silelim. bir nokta yetmiş yazmıştım. Ve bu alana da şunu tekrar yanlış yazdık. Fazladan virgül koyduk. bir nokta altmış yazdım. Bu emir ne demek? Bakın emir fiyat bir yetmişe gelirse bir altmıştan satmaya başlayacak. Yani bu emrin onaylanabilmesi için bu iki fiyata da algonun düşmesi lazım. Algo bir yetmişe geldi. İlk emir gerçekleşti. Daha sonrasında bir altmışa geldi. İkinci emir gerçekleşti ve algolarınız satılmaya başladı. Çok yüklü miktarda elinizde algo varsa bu aradaki fiyat farkını biraz arttırmanız sizin yararınıza olacaktır. Çünkü biliyorsunuz ki volatil bir piyasadayız ve Bitcoin'in hızlı düştüğü zaman dilimlerinde bu girmiş olduğunuz fiyat aralıklarında herhangi bir emir olmayabilir ve sizin emriniz alınmadan algonun fiyatı daha hızlı düşerek sizin siz satış yapmadan emriniz iptal olabilir. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle Türk borsalarında bu çok fazla yaşanan bir sorun, hacim olmadığından dolayı. Şimdi buradan da emri iptal edelim. Bir de satımı gö- gösterelim. Satım emrini verelim. Bakın şimdi e, algonun fiyatı bir seksen iki. Buradaki şahıs almak istiyor. Yani bunun üzerine tıklarsam direkt satışı emrini gerçekleştirebilirim. Fakat kar etmek istiyorum ben. Şöyle limit emir paneline geldim. Şuradan bakın stop limitteyim. Buradan limite geliyorum. Algonun fiyatı bir seksen beş olursa elimdeki E, bütün algoları satacağım. En azından işlem en azından işlem ücretine değsin. Satış algo diyorum. E, bu alanda tekrardan stop emirde değil de açık emir paneline geliyor. Algonun fiyatı bir seksen beşe geldiğinde elimdeki elimde bulunan altı nokta seksen birlik algoyu satacağım. Miktar olarak altı nokta seksen birlik algo satılacak. Burada ise coin ile ilgili çeşitli bilgileri görebiliyorsunuz. Bakın fiyatını, yirmi dört saatlikteki yirmi dört saatteki en yüksek değerini, yirmi dört saatteki en düşük değerini, yirmi dört saatlikteki hacimini bu alandan görebilmeniz mümkün. Şimdi algoyu buradan kapattığımda bakın S X B kaldı. Daha sonrasında bunu kapattığımda B T C kaldı. Bu nasıl oluyor diye merak ediyorsanız buraya tıkladığımda örnek veriyorum. Polkadot Metaverse'ye tıkladım. Metaverse coinlerinden Mana'yı seçtim. Pardon, P Y R'yi seçtim kasınca. Direkt B T C'nin üzerine ekleniyor. Bu şekilde farklı coinlerden sıra sıra geçmeniz kolay oluyor. Şimdi bunu da kapatalım. Bu şekilde KuCoin borsasının genel olarak bir tanımını yapmış olduk. KuCoin'de beğendiğim bir özellik var. Ondan bahsetmek istiyorum size. Bu alanda finans paneline tıkladığınızda kripto borç verme seçenekleri karşımıza çıkıyor. Yıllık yüzde on iki ile yüzde üç yüz arası kazanç oranlarından bahsediyor. Hem borç verebiliyorsunuz hem de borç alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki DeFi'de borç verme ve borç alma coinlerinde gerçekten de güzel bir hype yaşandı ve borsalarda geride kalmamak adına kendilerinin daha güvenilir olduğunu hissettirerek borç alma ve borç verme sistemlerini geliştirdiler. Burada bakın borç ver U S D T yazıyor. Borç vermelerim, borç al seçenekleri bulunuyor. Şimdi borç verelim öncelikle. Bakın burada B U S D T ile borç verebiliyorum. B T C ile, Ethereum'la, E O S'la, Litecoin'le, X R P ile birçok coin'le borç verebilmem mümkün. Elimde uzun yıllar bu coin'i tutacaksam ya da yirmi sekiz gün tutmak istiyorsam boş yere spot hesabımda tutmak yerine buradaki ideal bir oranla, ideal borç verme oranıyla birazcık da olsa elimdeki, e, miktarı arttırmam mümkün. Şimdi örnek veriyorum, yedi günlük seçeneğini seçtim. Burada görmüş olduğunuz gibi günlük faiz oranı diyor. sıfır nokta sıfır yirmi sekiz. Bunu yedi günle çarptığımızda da haftalık, e, alabileceğimiz, borç verdikten sonra alabileceğimiz faizi görmüş olacağız. Elimdeki miktarlarla şöyle yüzde yüzlük bir U S D T borç vermek istediğimde görmüş olduğunuz gibi borç veremiyorum. Minimum borç vermede on dolarmış, onu görmüş olduk. Neden borç veremiyorum? Çünkü ne diyor bakın burada. Ana hesap kullanılabilir sıfır. Biz borsa hesabındaydık. Paramızı tekrardan ana hesaba aktarmamız gerekiyor. Gelin bunu yapalım. Şimdi borsa hesabına gidiyorum. Bu sefer transfer seçeneğini seçiyorum. Borsa hesabından ana hesaba gözüküyor. otuz yedi dolarlık otuz yedi dolarımı buradan onaylayarak tekrardan ana hesabıma çekmiş oldum. Gelin bir daha gidelim bu kripto borç verme paneline. Bakın bu alanda ana hesap kullanılabilir otuz yedi dolar ve minimum borç verme tutarı on dolar olarak gözüküyor. Şimdi elimizde bulunan otuz yedi doların, örnek veriyorum, isterseniz yirmi beşini, yani yüzde yirmi beşini, isterseniz yüzde yüzünü buraya borç verebilirsiniz. Bu alandan isterseniz yedi günlük, yirmi, on dört günlük ve yirmi, yirmi sekiz günlük borç verebilmeniz mümkün. İdeal faiz oranını buraya tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi ideal faiz oranını buraya giriyor.
Bu alanda da ise görebiliyoruz. Bakın e, tamamı değil de yedi günlüklere baktığımızda sıfır nokta sıfır yirmi dokuzluk bir faiz oranıyla yılda yüzde onluk getiriyle yedi günlük e, borç vermiş. Gördüğümüz buradaki arkadaşların borç verdiği alanları görebiliyoruz. Örnek veriyorum, ben şöyle bir en az borç verilebilen tutarı yazıyorum. on dolar. İdeal faiz oranı burada girdiğimde direkt karşıma çıkıyor. Bunun miktarını biraz arttırmak istediğimde ne olacağını hep birlikte bakalım. Örnek veriyorum, şuradaki herkes sıfır nokta sıfır yirmi sekiz seçmiş. Ben de sıfır nokta sıfır yirmi sekiz seçtiğimde borç ver diyorum. Buradaki tahmini kazancı görebiliyoruz. Borç ver U S D T dedim. Onayla seçeneğine basıyorum. Tabii ki ben on dolarlık bir borç verdiğim için çok az kazanç elde edeceğim. Açık emirler yok. Direkt şuradan aldı. Yerleştirilmiş paneline giriyorum. Bu alanda geri dönen ödenen tutarı, günlük faiz oranını yirmi sekiz gün tutacakmışım ben bunu. yirmi sekiz gün şartlar geçerli. Bakın vade tarihi yirmi bir on yirmi üç şeklinde gözüküyor. Yani onuncu ayın yirmi üçü şeklinde gözüküyor. Bu şekilde elinizde tuttuğunuz U S D T'leri faizle borç verebiliyorsunuz. Eğer merkeziyetsiz borsa, borsalara güvenmiyorsanız, hani herhangi biriyle iletişim kuramayacağım nasıl olsa diye korkuyorsanız bu şekilde borç verebilirsiniz. Bu tarih gelene kadar da ben paramı çekemeyeceğim. Bundan da haberiniz olsun. Otomatik borç verme panelini açtığımda ise burada tekrardan miktarı ayarlamam gerekiyor. Ayrılmış tutarı ayarlamam gerekiyor. Örnek veriyorum, yirmi dolar yazdım buraya. Günlük faiz oranını belirlemem lazım. Öncelikli faizin ne olduğuna bir bakalım. Seçilen borç verme döneminin tüm bekleyen emirleri için öncelikli faiz oranı otomatik borç vermede bu faiz oranına sahip emirler önceliklendirilecektir. Yani buraya girdiğimiz günlük faiz oranı dahilinde önceliklendirilen borç verme tutarlarından sonra otomatik olarak borç vermeye girebileceğiz. Şuradaki seçeneği seçtiğimde buradan otomatik borç vermeyi de etkinleştirerek bu işlemi de gerçekleştirebilirim. Şimdi hep borç verdik, bir de borç alalım. Borç sonuçta yiğidin kamçısıdır demişler. Bu alandan borç almak istediğimde bakın borç al U S D T seçeneği gel-, geliyor karşımıza. Gelişmiş ayarlara baktığımızda borçlanma talimatının tamamını veya bir kısmını derhal yerine getirilecek ve siparişin doldurulmamış kısmı iptal edilecektir. Borçlanma talimatı derhal ve tamamen yerine getirilecek veya hiç uygulanmayacaktır. Burada direkt borç alabiliyorsunuz. Burada ise şartlar oluşmadığında borcunuz onaylanmıyor. Yani borç alamıyorsunuz. O yüzden eğer borç almak istiyorsanız bu seçeneği seçmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Günlük vermek istediğimiz faiz oranını belirleyeceğiz. Buradan tıklayıp direkt faiz, bu faiz oranı üzerinden işlem yapabiliriz. Fakat ben şöyle birazcık daha düşürmeyi deneyeceğim. Örnek veriyorum, burada yirmi sekiz ya, ben yirmi beş ödemek istiyorum. Belki olur. Burada ise mevcut alabileceğim borcu görüyorum. elli dolarlık bir borç almak istiyorum. İsterseniz yirmi sekiz gün içerisinde bu borcu ödeyebilirsiniz. on dört gün veya yedi gün içerisinde bu borcu ödemeni, ödemek istediğinizden bahsedebilirsiniz. Borç al U S D T seçeneğini seçtiğimde Borç alınamadı diyor çünkü faiz oranı düşük girdim büyük ihtimalle. Biraz yükseltelim. Tekrar elli dolar yazıyorum. Şu yirmi sekiz günü yedi yapacağım. İlla yirmi sekizi işaretliyor. Borç ala tekrardan tıkladım. Bakın borç alındı, e, işlemi gerçekleşti. Şuradan kapatayım. Görmüş olduğunuz gibi yetmiş yedi dolarım oldu. Şu an Bitcoin'in fiyatı kırk iki bin dolara geldi ve güzel bir destekte. Buradan borç alabildiğim U S D T ile transfer deyip buradan a-, borsa hesabıma aktararak istediğim herhangi bir coin'i alabilirim. Daha sonrasında da Bitcoin'in yükseleceğini tahmin ediyorsam, e, bu U S D T'lerle elde ettiğim kar cebime kalır ve aldığım borcu gelip buradan geri öde paneline tıklayarak geri öderim. Daha sonrasında, e, buradan almış olduğum borcu düzenli bir şekilde kullanmış ve karla bu işlemi kapatmış olurum. Fakat hiçbir zaman bu işler bu kadar kolay olmaz arkadaşlar. Piyasanın her zaman nereye gideceğini bilemezsiniz. O yüzden, e, eğer bu borcu zevk için alıyorsanız, yani bu borcu çok rahat bir şekilde ödeyebilecekseniz, hiç sorun yoksa, e, ve gerçekten de profesyonelseniz gelip burayı kullanmanız size bayağı yararlı olacaktır. Sıkıştığınız zamanlarda özellikle. Fakat siz çok amatörseniz ve bu işe yeni başlamışsanız buraları kullanmak için henüz çok daha erken borsaya yeni girdiyseniz, borsada uzun zamandır olan arkadaşlar bu arayüzü kullanarak U S D T veya herhangi bir coin cinsine ihtiyaç duyduğu zamanlarda gelip bu işlemleri gerçekleştirebilir. Bu şekilde KuCoin borsasının nasıl kullanıldığını da sizlere anlatmış oldum. Umarım bu video aracılığıyla sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bu ve buna benzer içeriklerden anında haberdar olmak adına kanala abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.